Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Hadi bakalım ne olacağız. Masum olduk. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atamadığım için sizlerden çok özür diliyorum. Çünkü arkadaşlar ben tabletime format mıydı işte neydi onun adı. Onu yaptım. Tabletim artık dolmayacak ve sizlere daha da güzel videolar atacağım, atabileceğim. Çok mutluyum o yüzden. <laughs> Şimdi bakalım kim katil, kim şerif. Bu arada 2541 vay param var, çok güzel. Ne oluyor? <laughs> Çok korkuyorum arkadaşlar. <gasps> Katil kim, katil kim, katil kim, söylesin katil kim? <gasps> Söyledi. Söylemedi, gösterdi pardon arkadaşlar. Şimdi az önce zaten mamul hesabımı da buraya getireceğim. O da bana bir tane bıçak verecekmiş. Acaba o kimmiş? <laughs> Burada bıçağım fakir kaldı. Ay silahım pardon. Bu turdan sonra da zaten getiririm büyük ihtimalle Mamul 14 hesabıma. Kesin buradan gelecek. Nerede lan bu? <gasps> Şerif kimse vursun. <laughs> Canım benim, ben buradayım. Ya buradasın işte. Küçük küçük. Ne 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 ne. Tek ben kaldım. <laughs> Bir sessizlik oluştu. Korkuyorum. Ha, tamam. Şerifmiş o. Ah, ölme. Ölsen de yanımda öl. Ne yapıyor lan bu? Ölecek. Lan mal, öleceğim. Ölecek. Vallahi ölecek. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı. Geliyor mu? Şerifmiş. Hep de şerifle katili karıştırıyorum. Ay buradan mı geldi? Ha buradaymış. Bir an önce süre. Bence bu arkadaşlar süre de olacak kesin. Ve olacak. 700 saniye zaten. 900'de bitiyor yani. Ben saklansam mı acaba? Kalbime denk getirmeye çalışıyor galiba. Çocuğum burada biri yok.
Katil ol. Ay. Pardon, karıştırdım. Silah! Ya. Tüh. Neyse tamam. Şimdi de hemen getiriyorum o hesabımı. Bekleyin. Ben size ne dedim? Bakın masumlar kazandı. Şimdi hemen Mamul 14 hesabını buraya getireceğim. Bakın şimdi geliyor geliyor geliyor. Durun, geliyor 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 geliyor. Bak üstte yazacak şimdi. Vaa geldi. Vaa geldi. Vaa geldi. <laughs> Nedir ya? Şimdi Mamul nerede? Ha şurada şurada. Gördünüz işte. Boş ver. Şimdi. Masum. Ya yine mi masum? Ya yine masum. Neyse ben saklanacağım burada. O ne olmuş? O da masum. Aa, Mamul 14. Neyse tamam. Kaçıyorum buradan. Çünkü öyle gerekiyor. Lan bu ne? Ha, insan sandım bir an. Dibimde biri öldü. Aa! Dibimde öldü gerçekten. Neyse tamam, buradan oynuyoruz ya da. Böyle oluyor. Mamul. Heh, Mamul'ü size gösteriyorum şimdi. Heh. Bu katil değil. Ben değilim katil. Yine yakınımda biri öldü ya. Kesin öleceğim yine. Neyse biz para toplayalım. 1981, hadi bakalım. Allah, tamam hemen istek atayım bence. Takas. Biri daha mı bana şey yaptı? İstek yolladı. Neyse tamam. Şöyle tamam. Ben ona hiçbir şey vermeyeceğim. O bana bir şeyler verecek. Heh. Bu, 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 bu. Hepsini ver. Hepsini. La ver. Ha, veremiyorum. Neyse tamam. Bunları vereyim, sonra bir daha veririm. <laughs> Benim taktik. Kabul. Emin misin? Kabul et. Emin misin? Tamam. Takas tamamlansın hemen. Ben onu, yani o bana verdi daha. Tamam. Şimdi yine takas atalım. Eşya ekle. Bu, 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 bu. Tamam. Bunların hepsini verdim. Varsayılanları da vereyim. <laughs> Evet, veriyoruz hepsini. Emin misin? O da emin şey yapsın hemen.
Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. Heh, kabul et, emin misin? O kabul etti. Yani ben kabul ettim. O da kabul etsin. Edemiyor. Heh. Tamam, buradan hemen şimdi çıkıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Kavuştum silahlarıma. Çok güzel şeylerim var. Şimdi ne takayım arkadaşlar? Güzel. Bu da bu. Evet, benim klasik şey zaten bu. Evet, tamamdır. Burada ben şöyleyim. Çünkü daha yeni çıkmış. Böyle 204 yumurtam var. Böyle. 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 Böyle ne bekliyorum böyle. Evet. Mansion tabii ki de. <laughs> O haritayı artık boş verelim. Neden? Çünkü kaplumbağa dedem. <laughs> Mansion'ı seçerim. Ben Mansion'da oynayamadım. Diğer ki şeyimiz, haritamız şeydi o yüzden. Katil olma şansım bayağı bir yüksek çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyiz oyunda. Benle beraber 7 kişiyiz. La bir sürü kişi daha geldi. Üf, neyse tamam. İnşallah katil olurum. Katil olursam bakalım donuyor mu? Hani inşallah donmuyordur. Ona da bakmak istiyorum çünkü lazım. Çünkü karakterimi tabletime format attım. Bu arada şerif oldum. <laughs> Bakalım donuyor mu? Çok korkuyorum. Ne oluyor ya? Katil kim? Katil kim? Katil kim? Şu mu katil ya? Şunu vurasım var aslında ama işte. Gittin, benden uzak durun. O değilmiş lan katil. <laughs> Bir vurma sesi geldi çünkü. <gasps> Çık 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 çık. Şuradan çıkar çıkmaz. Ah be, vuramadık. Neyse, tamam, bir dahakine artık. Bir dahakine artık. <laughs> Vurdum arkadaşlar, tabletim kasmadığı için de vurdum. Dereritti. <laughs> Çok mutluyum şu an. Evet, sizlere daha da çok videolar gelecek, merak etmeyin. <laughs> Evet. 66 seviye olacağız. Bakalım olacağız. Bakacağız, göreceğiz. Hadi hadi hadi. Bence Milbase ya. Bunu düzeltmişler bu arada. Galiba bunun adı süt bazdı. Ama galiba bunun ismini değiştirmişler. İnşallah sesim iyi geliyordur. Tabletime format attım ama sesle alakalı bir şey var mı bilmiyorum. Hesabıma Allah'tan geri döndüm bu arada. Format atınca bütün her şeyin gittiği için. Bu arada Brawl Stars'ım da gitti. Artık size Brawl Stars videosu gelmeyecek. <laughs> Evet. Şerifim yine. Aa!
O nasıl bir bağırmaysa artık. Neyse tamam. Burada çok insan var. Kaçıyorum. Git be. Bak bu kesin katil. Bu da kesin katil olabilir. Gidin. Gidin peşimden. Gidin beşimden. Gidin beşiğimden. Katil olabilir derken öldük. Kim acaba katil? Merak ettim valla. Oh. Bu arada kısa videolarımı daha çok seviyorsunuz. Uzun videolarımı atmak yani daha seviyorsunuz. Kanalımıza abone ol. Abone. Benim halime bak. Neyse tamam. O sırada da size bıçaklarımı tanıtayım. Varsayılan. Ay, ha. İlkbahar bıçağımız var. Havuç setimiz var arkadaşlar. Glove fish yani fish balık, diğerini bilmiyorum. Yaprak var. Güzel. Ay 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 ay. Ay! Nerede benim güzelim? Ha. En sevdiğim bıçak güzel bu arada. Glove fish var. Yaprak var. Yaprak diye bir bıçağım var. Glove fish diye bir bıçağım var. Güzel bıçağım var. Splat diye bir şey bıçağım var. Arkadaşlar bu arada Splat mı daha güzel bıçak siyah olarak, yoksa onun yanındaki yani Starfish mi? Bence Splat daha güzel çünkü onun boyaları daha böyle gerçekçi. O yüzden ben onu takacağım ve ondan da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Starfish'ten 2x var. <laughs> Oyuncak seti var. Dalgalı seti var. Bu kadar. Efektler. Efekte iki tane efektim var galiba, bakayım. Ya bir git. Efektler. Heh, evet iki tane. Yüreklendir ve müzik var. Müziği pek kullanmıyorum ama yine de almışım artık. Ayak basamakları diye bir gücüm var. Gücüm var. Tavşan oyuncak, çikolata sütü, yumurta oyuncak, nadir yumurta oyuncak ve otur diye bir şeylerim var. Nadir yumurta galiba artık kalktı. Sıradan bir şeyim var artık. İşte bu yani bilmiyorum, evcil hayvanım var bir de. Evcil hayvanım yok. <laughs> Onun için şey lazım. Elit lazım. Bu arada elit de gitmiş. Baksanıza elit yok etrafta. İnşallah gelir, arkadaşım ondan alacaktı. 22K Robux alacak arkadaşım ya. Ben de fakir fakir kaldım. 30 Robux yok. 20 yok. 17 Robux'la. Neyse tamam. Karakterim güzel ya. İyi yani, karakterim güzel. Kötü değil karakterim. Çok beğeniyorum. Bu arada karakterim nasıl arkadaşlar? Şöyle rengi, en sevdiği renk siyah ya da kırmızı olanlar için. <laughs> Bu arada şu tokalar nereden geldi ya? Ben bu tokaları hiç görmemiştim. Neyse tamam, kalpli tokalar bu arada. Çok konuştum. Kardeşim beni ham yapacak. Bakalım katil kim? Katil kim? Katil. Yine bu çocuk mu acaba katil? Ben bundan bir şüpheliyim ama. Bir de AFK olup da katil olması daha da bir güzel. Allah, katil yine aynı kişi. Kaç.
Ben şuraya gireyim bari. <laughs> Çok şaşırtıcı. İnşallah beni görmemiştir yalnız. Çok korkuyorum. Bu arada böyle tam ekran yapınca da şöyle yapınca da şeylerinizi görüyorsunuz. Ay zıpladım yanlışlıkla, ya beni gördüyse kız. Aa vurdu vallahi, adamsın ha. Nerede lan bu? Heh, buradaymış. <laughs> Troll yapıyor. Neyse tamam. Bence bu videodan bu kadar olsun. 13 dakika videomuz olmuş arkadaşlar. Şöyle şuraya bir geçeyim ben. İzninizle. Biraz da kendim oynayacağım bu arada. Çok zevkli çünkü. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Güle kalın. Bay bay.